Bugün kardeşim o tarihi tekrardan yazacağız. D D'ler bizden. Allah. Aha! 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 Hadi. Uy oğlum, adamın her şeyini aldım bu arada. Bugün I O serilerini tekrardan başlatıyoruz. Hepimize kutlu olsun. Ve evet, karşınızda lordz nokta i o. Şimdi abi bu arada kamerayı sağ, sol yukarı aldım. Nasıl olmuş? Güzel olmuşsa bir bir şey almayın yani. Kötü olmuşsa bir şey alın. Neyse kardeşim, uzatmadan başlayalım. Bu oyunda kral olacağız. En büyük birliği biz toplayacağımız için hemen bir isim yazalım şuraya. Malacukların. Lan oğlum yazmayı, yazmayı unuttum anasını satayım, dur. Kralı. Tamam. Yaz böyle geçsin ya. Değişik bir şey olmuş ama kral. Aa, gulu gulu var. Saldır dostlarım. Saldır. Saldıramıyoruz. Tamam. Oyunda bu arada ekip kurabiliyoruz. Takım arkadaşlarım falan olabiliyor. Bu ne oğlum? Adam kim bu? Sir Aldo mu? Yok. Sir ha Shake. Shackle. Kardeşim Sir Shackle, sen bile dayanamazsın bizim karşımızda, ona göre. Şimdi ilk önce şu madenlerden bir koyalım. Etrafta şunları bir maden koyalım. Yerleştir, yerleştiremiyoruz. Neyse. Bunlara altın maden. Oha. Biz bunları nasıl yeneceğiz oğlum? Adamlar çok fena şey olmuş. Sıramada bir Allah. Aa. Bunlar ne? Bu adam oyunu mu bırakmış? Ana benim oldu lan. Bir dakika. Bir dakika, ben bunları alabilirim. Bedava asker bu arada. Dur dur dur. Evdik evdik. Kapasitemizi arttır. Kapasiteyi arttır. Tamam tamam tamam. Al şunları, al şunları, al. Bu arada beleş asker bulduk. Hemen bir tane daha. Beleş asker bulduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakayım, bu arbaletler bin bu arada. Oğlum sana bak bir şey diyeyim mi? Bu arada bunlar mesajlaşıyor. Şuradan bir altın madeni şuraya koyacağım. Bunu yükseltebiliyor muyduk? Evet. <coughs> Önceden hatırladıklarımla zaten devam ediyoruz. Bu arada beleş asker bulmamız bayağı iyi oldu. Haritamızın yeri var. Aa, Sir Shake. Dal abi Sir Shake'i. Şimdi bina yıkınca ne kadar veriyor onu çok merak ettim. bin iki yüz, bin üç yüz küsür bir şey verdi bana. Upgrade edelim. Altın gelsin yavaştan. Pasif altın. Hunter abi sıkıntı var ya, bak sana bir şey diyeyim mi? Bunlar büyük sıkıntı. Şu yaylar, arbaletleri bulmamız çok iyi oldu bu arada. Kim var yukarıda? Aha. Aha lan küçük. Küçük buraya gel. Hunter Kilo'ya bak oğlum bak. Hunter Kilo A e, fuck you. Abi şerefsiz benim evlerimi yıktı ya. Bak altmış altı nüfusum. Neyse bir şuraya bir base kuralım bu arada. Tamam, olmayacak böyle iş yoksa. Hemen bir base kuralım. Ee, şunu koy şuraya. Yükselt. Yükselt. <laughs> Yükselt. Başka var mı tower? Tamam bak. Evleri de buraya dizelim. Şuraya koy. Burayı böyle yaptık. Aa, evleri de yükseltebiliyoruz. Gayet iyi bu arada. Hemen şunun yanına bir tane de şundan dikeceğim. Tamam.
Şu anlık para toplayalım. Biraz asker basacağım. Bu arada bu askerler hangileri? Y mi bunlar? Ha, Y'miş. Bunlar ucuz askermiş. Tamam. Şimdi etraftan şöyle bir base falan bulalım. Yıkalım base'leri. Allah, bu ne oğlum? Aa. Gulu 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 gulu. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Tamam, para geldi, para geldi. Gulu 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 gulu. Allah, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Gel bunu bir daha yık, bir daha yık, bir daha. Abi çok vurdu ama paramız gel. Bak para geldi de çok kaybettim lan. Yo, bence şu an ka- e, kârdayız. Upgrade edeceğim. Şöyle beş yüz tane koy. R ile koyuluyor. Bak şunları koyduk, bak tamamdır. Şu an bu arada bayağı ilerliyoruz bence. En üsttekiler Hunter X takımında oğlum. Bizim acilen ee, şey yapmamız lazım. Hunter X Anti. Hunt Ant kardeşim, hemen bir Hunt Ant takımını kurdum. Bana katılmak isteyenler gelsin. Hunter X'in antisi, tamam mı? Bunlar konuşuyor ya. Bunlar çok sıkıntı. Aa, gulu gulu. Biraz para gidecek ama olsun, yapacak bir şey yok. Biraz da Y'den basalım. Oğlum bu oyun çok iyi ya. Dur. Siraldo'ya Siraldo'ya saldır. Okçu. Oha, bu kim? Siraldo vur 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 vur. Vur kardeşlerim. Vurun aslan parçaları. Tamamdır. Güzel bak, bin beş yüz geldi. Şimdi artık güzel bir şeylerden dikmem lazım. Hatta gel gel bak bak taktiğe gel şimdi. Hop bir anda, anladın mı? İkisi birbirine vuracak. Ee, vurmadı. Tamam. S ne? Bombacı mülayimler. Patlatın abi bombacılar. <laughs> Burası benim artık bu arada. Ben burayı ele geçirdim. Hadi çok az kaldı. Tamamdır. Çok iyi. Sir buraya gel. Saldır bombacılar, saldırın. Wizard yap, wizard yap, wizard. Büyücü, büyücü, büyücü. Allah, Hunter geldi, Hunter geldi. Ben bunu alabilir miyim bu arada? Hop bir anda hop. Baba bak hop. Bak ben M'lere basacağım, tamam mı şimdi kardeşim? Ama olmuyor. Hop bir anda hop geri geri, tamam mı? Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum? Lan adamım kalmadı. Y, U. Adamım kalmadı. Bir dakika, benim base'lerimi mahvetmiş bunlar. Bak burası sağlam Allah'tan, bir tane yer sağlam kalmış. <laughs> Benim buraya güçlendirmem lazım acilen. Şunlardan E dikel. Ev dik. Ev dik etrafa. Bir de şöyle R'lerden dik.
Abi çok sıkıntıya gireceğiz çünkü. Şunu da fulle. <coughs> Bu arada var ya, sana bir şey diyeyim mi? Acayip bir para getirecek. F'ten de bir iki tane şuraya şundan diktik bir tamamdır. Bu arada ben bir şey planlayacağım. Şöyle bombacılardan bak bir şey deneyeceğim. Tam böyle arkaya gittiğin zaman hop. Oha oğlum gene ne saldırıyor bana. Bombacıları bu arada. Aa bunlar çok güçlü ya. Oha oğlum adamda neler var böyle lan. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Ya bak paramı yerime el etti ya. Ya şerefsiz ya. Lan nasıl öldün lan? Bir adet beyni kanka.
Yaparım.
Ya da bak full okçulardan gidelim. Okçulardan gitmek de mantıklı. Tamam. Şimdi terbiyesizlik yapma ya.
Terbiyesiz adam.
Baba Pro otuz bir. Tamamdır abi. Takımı başlattım. Allah doj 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 mekanik doj mekanik. Allah kaç kaç kaç. Ortada ne var bu arada? Aa sandık var. Tamam. Limit mi? Allah bu kim lan? Bu ne yaptı oğlum? Sekti adam benim üstüme. Adam üstüme sekti. Nasıl yaptı onu? Hemen bir R ile ev dikeceğim. Ve şunu yükselteceğim. Ekstra da şuraya bir tane şundan koyalım. Şu an mükemmel oldu bence. Hatta ev atalım etrafına da güçlendirmiş olsun. Adam ilk önce evleri yok etmek zorunda kalsın. Tamamdır bu arada. Güzel de envanter yerimiz oldu. Y U'dan devam. Y U Y U. Aa. Beleş. Beleş asker. Güzel güzel güzel. Bir de skinli. Şöyle ejderha falan versen çok iyi olur ya. <coughs> Beleş. Burada kim var? Biri var burada. Y U Y U oğlum yanlış tuşa mı basıyorum? Tamamdır. Kim nereye gitti oğlum? Aa bak şurada üst katta bir yapı var. Tamam saldır şuna. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Güzel para geldi. beş yüz falan ama iyidir. iki yüz elli mi artık kaç geldi bilmiyorum. Aa Sirastrat. Sirastrat gel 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 saldır saldır saldır. Hayır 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 saldır saldır saldırın askerler. Saldır saldır. Çok az kaldı çok az kaldı kaldı. Evet evet ilk kelimizi almış bulunmaktayız. Çok güzel bu bu arada. Adama yapıştırdık. Mükemmel, adam oyundan çıktı. Bu arada üçüncü oldum. Y U Y U Y Allah biri geldi biri geldi. Benim yerim nerede?
<coughs> Biraz da bombacıdan alacağım. Allah, bu ne lan? Şunu bir tane kulesini yıkarsam ne kadar geliyor bu arada? bin altı yüz geldi. O zaman artık iyi şeylere basmanın vakti geldi. Bir tane O'dan şu ejderden alalım ya. Çok iyi değil mi görünüşü? Bakalım ne işe yarıyor. Bro don't mu? Laptopçu yetmiş altı bir de bunun adı yani. Saldır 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 saldır. Kaç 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 kaç. Ejderham gel buraya. Hay oha. Ne yaptın lan? Adam öldüm ben oğlum. Bunlar nasıl böyle yapabiliyor? Bir şey deneyeceğim bu arada. Dur bak. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Malucukların kılarından leave tem yapacağım. Ve e, Sir Justin'a bak katılacağım şuna. Tamam. Join. Join Lumka'yı boşver. Tamam bak buna katıldım. Şimdi sen beni bekle D D D. Abi Sir Justin'e beraber. Aa, bana saldırıyorlar. Ben bu adamı var ya patlatacağım şimdi. Birazdan. <coughs> Aa, bas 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 bas. Lumka her yere şey koymuş. Tamam, biz de para alalım biraz. Tamam, bizim kendi base'imizi yıkmaya doğru gidiyorlar. Oraya doğru bir gideceğim. Bu arada adamın yanına yaklaşıp bak S'lere basacağım. Bütün ordusunu alacağım. Bu bizden. Ah, şuna bas. Tamam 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 tamam. Askerlerimiz ölmüyor bu arada. Çok güçlüyüz. Oha. Ne kadar iki bin geldi. Ama bu biraz zarara soktu bizi. Onlara bir daha saldırmayacağım, tamamdır. Şimdi başka nerede var bunun askerleri? Sir Michael bir de burada var. <clears throat> Alttan saldıracağım. Abi adam her yere şu büyücüden koymuş. Büyücüler çok sıkıntı yapıyor bize. Saldır saldır saldırın askerlerim. Cenk edin Cenk. Haydi. Tamam, bir tane de ondan aldık. Şu an büyük bir <laughs> zarardayız ama. Şimdi biraz para biriktirmenin zamanı. Aa bak Sir Michael geldi. Bu sıkıntı işte bu adam. Bu adam çok sıkıntı bir adam. Bombaları şöyle biriktirelim. Aa, bu adamda ejderha falan filan var. Her şey var. Oha, canım niye bu kadar azaldı benim? <laughs> D D'ler bizden. Allah. Aha. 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 Hadi. Uy oğlum, adamın her şeyini aldım bu arada. Gel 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 gel. Nasıl taktik? Çok iyi taktik bu arada. Es'lere bas, S'lere bas. Çok iyi, çok iyi. Bir dakika, bombalarla var ya ben bitiririm. Ana benim binamı yıkıyor, benim binamı yıkıyor, bir dakika. Neredesin lan oğlum, bu şerefsizi ben bitireceğim bak gel. Burası bizden, alt katlarda bir sıkıntı var. Ee, Sir Wolf'a takılmam lazım. Şuraya doğru gidelim. Hızlıca gidelim.
Bu arada ikiye falan bölünüyor bunlar. Ben nasıl bölüneceğim ya? Bak. E bas şuraya bir tane. P bas. Tamam, I basalım bir de. Tamam. Ben buraya dalacağım var ya. Dalacağım lan ben buraya. Çok fazla şey lan. Ben bunu alırsam çok fazla para gelir. Hadi. Hadi lan. Çok az kaldı. Abi geldi direkt direkt geldi direkt geldi. Gel lan buraya. Hadi yiyorsa gel. Ben bunu patlatacağım. Oha, adamın ordusuna bak. Bir dakika, benim orduyu almam lazım bir şekilde. Bizi göremiyor askerleri çok olduğu için. Şöyle sağdan doğru aynı yere tekrardan, Allah belanı vermesin. Hayır ya. Mesela dur, full T'ye bas. Space'e basınca aa tamam. İşte bana bu lazımdı, tamam. Nasıl birleşiyoruz peki? Oğlum bu adamın gücü ne böyle? Oha. Lan Sir Justin, bendensin sen. Bu adamı dalayım lan. Baba baba salağa bak. Bu arada bir dakika. Hop bir anda. Hop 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 hop. Ah be abi, abi bombalarla patlatacaktım adamı da ya. Benim bombacılar salak çıktı. Baba o da bombacı. <laughs> Neyse abi, bu da böyle olsun. Ama bak bunda birinci olamadım. En son yap yaptığım hainlik şerefsizliği eee, unutmadı o adam, bombacı bastı etrafına. Neyse, hayattan ders çıkarmak lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.